Evet, dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Azametu hakkin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Azametu büyüklüğü, hakkın nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın onun hakkının azameti, büyüklüğü konusu. İnne ita el azameti hakkaha, pardon, hakkiha. Burada mesela kitapta hakkaha demiş, o harekeyi yanlış vermiş. Düzeltelim, hakkiha. Bu hakkı bedelül iştimal oluyor bu azametiden. Evet. Azametin hakkının verilmesi vacibun. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın o azameti, onun büyüklüğünün, o hakkının ona verilmesi bu vacibun fi kulli anin. Her an bu vaciptir. Ve beyne kulli kabilin, her kabile arasında, her topluluk arasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gereken yüceliğin, o azametin, o büyüklüğünün, büyüklük hakkı ona verilmesi gerekiyor. Ve innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam e'zamu mahlukin, en büyük mahluk, yani Allah'ın yarattıklarının en büyüğüdür. Halakahullah. Bu halakahullah cümlesi mahlukine sıfattır. Yani Allah'ın yaratmış olduğu en büyük mahluktur Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Ve huve, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam efdalul halki alel itlak, mutlak bir şekilde bütün mahlukatın en faziletlisidir aleyhissalatu vesselam. Huve seyyidu veledi Adem'e, o Hazreti Adem'in evlatlarının efendisidir. Ve huve, ve Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hadil beşeriyeti, insanlığın hidayet rehberidir. Ve munkizuha, ve o insanlığın kurtarıcısıdır Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Ve muhricun nasi, ve insanları çıkarandır. Minez zulümati ilen nuri, İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarandır.
Ve hasaisuhu ve fadailuhu ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hususiyetleri yani ayrıcalıkları ve fadailuhu ve onun faziletleri taizzu alel ihsai. Taizzu yani zor geliyor, alel ihsai saymaya zor geliyor, yani sayılamayacak derecede onun hususiyetleri ve faziletleri vardır. Ve tadiku alel istiqsai ve tadiku ve dar geliyor alel istiqsai yani böyle derince araştırmaya ve detaylı inceleme, istiksa detaylı inceleme, böyle detaylı bir şekilde incelemeye dar geliyor. <clears throat> Yani ne kadar detaylı incelense de yine dardır, bitmiyor onun faziletleri ve ayrıcalıkları, hususiyetleri. Ve kullu canibin her tarafı minha Peygamberimiz Aleyhisselam o hususiyetlerinin ve faziletlerinin her yönü yucibu lehu ona gerektiriyor, hukuken haklar gerektiriyor, alel akili akıllı kimse üzerine haklar gerektiriyor. Yani akıllı olan her bir kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu yüceliğini, onun bu büyüklüğünün farkında olması gerekiyor. Onun bu hakkını vermesi gerekiyor. Evet. Fekeyfe bil mu'minil fadili. Acaba fazilet sahibi olan mümin durumu nasıldır? Yani akıl sahibi olan herkes bu hakkı vermesi gerekiyorsa fazilet sahibi mümin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu azametinin hakkını bir tarik-i levla vermesi gerekiyor yani. Fehukukuhu kesiratun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hakları çoktur. Kad sunnifet fiha bu konuda yazılmıştır. El musannefatu bu konuda kitaplar yazılmış. Ve kad zekerallahu Teala Allahu Teala zikretmiş usuleha Resulullah Aleyhisselam o haklarının temel o asıl el esasiyete o esas yani temel olan kurallarını yazmıştır. Pardon zikretmiştir Cenab-ı Allah. O nuvaddihuha leke bizler de nuvaddihu açıklıyoruz. Ha Resulullah Aleyhisselam'ın o haklarını leke sana fi davi hadil ayeti. Tabi o Resulullah Aleyhisselam'ın o haklarının temel esas kök olanları sana açıklıyoruz. Fi davi ışığında hadihil ayetil Kur'aniyeti. Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetin ışığında bizler sana açıklıyoruz.
Ayette diyor <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Fellezine amenu bihi. Fellezine amenu, o iman edenler, bihi ona, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman edenler, ve azzeruhu ve onu destekleyenler, ve nasaruhu ve ona yardım edenler, ve teba'u ve tabi olanlar, en nurellezî nura unzile ma'hu, Resulullah Aleyhisselam'la birlikte o indirilen, yani o gönderilen nura tabi olan o kimseler, ulaike humul muflihun. İşte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendisidir. Evet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden, onu destekleyen, ona yardımcı olan, onunla birlikte inmiş olan o nura tabi olanlar, işte onlar ulaike humul muflihun. İşte onlar felaha erenlerin ta kendisidir. Demek ki <clears throat> el imanu bihi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman şudur. Ennehu Resulullahi, o Allah'ın elçisidir. İlen nasi, insanlara gönderilmiş elçisidir. Kâffeten, bütün insanlara gönderilmiş elçisidir. Resulullah Aleyhisselam'a iman, yani onun bütün insanlara gönderilmiş olan Allah'ın elçisi olduğunu bilmektir. Yani ala mede zamani yani vel mekani, yani zaman boyunca her türlü mekanda, her türlü zamanda Resulullah Aleyhisselam bütün insanlara gönderilmiş Allah'ın elçisi olduğuna inanmaktır. Ve ennehu ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatemun nebiyin, peygamberlerin en son gönderilmiş peygamberdir. Vel murselin ve rasullerin de. Ve enne kulle ma ca'e bihi ve Resulullah Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu her şey hakkun. Burada ca geldi bihi harfi cer bayla müteaddi olunca bize getirdiği anlamında. Resulullah Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu bütün her şey hakkun haktır ve sıdkun doğrudur ve yakinun ve kesindir. Evet. <clears throat> Vel i'tikadu bi ismetihi. Yani Resulullah Aleyhisselam'a iman, Peygamber Efendimiz'e iman, el i'tikadu bi ismetihi. Onun masum olduğuna inanmaktır. Ve kemali umurihi ve onun işlerinin mükemmel olduğuna inanmaktır. Bir de ve ma ca'e bihi ve getirmiş oldukları şeylerin de mükemmel olduğuna inanmaktır. Bu ve ma ca'e bihi umuriye atıftır. O ve kemali de ismetiye atıftır. Evet. Bu vel i'tikadu da ennehu Resulullah, o ennehu Resulullah oraya atıftır.
İşte Resulullah Aleyhisselam'a iman demek yani o bütün insanlara gönderilmiş Allah'ın elçisi olduğuna inanmaktır. Bütün zamanlar, bütün mekanlarda Resulullah bütün insanlara gönderilmiş Allah'ın elçisidir. Ve o en son peygamberdir. Ondan sonra onun getirmiş olduğu bütün her şey haktır, doğrudur, kesindir. Onun masum olduğuna inanmaktır. Onun bütün her şeyinin mükemmel olduğuna inanmaktır. Ve onun getirmiş olduğu her şeye, her şeyin mükemmeline inanmaktır. Resulullah Aleyhisselam'a iman demek budur. Evet. Dedik ki bir temel kaç kural madde şeklinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o tazimini, onun azametini, yüceliğini zikredeceğiz. Tabi bu ayet kerime ışığında. İkincisi, <clears throat> yani birincisi Resulullah Aleyhisselam'ın azametine dair birincisi ona iman etmek gerekiyor. Çünkü ayette öyle buyurmuştu. فَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِهِ. Ona iman eden o kimseler. Yani kurtuluşa ermemiz, felaha ermemizin birinci temel kaidesi Resulullah Aleyhisselam'a imandan geçiyor. İkincisi, Ta'zimun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın onu tazim etmek ve tevkiruhu. O da aynı mana. Yani onu tazim etmek, onu yüceltmek. Zaten ve hâze bu söylediğimiz ikinci madde de ma'na kavlihi teala. Allah-u Teala'nın şu sözünün anlamıdır. Buyuruyor ya ayetten. Ve azzaruhu ve azzaruhu, yani onu destekleyenler. Evet. Yani felaha ermenin, kurtuluşa ermenin birinci temel maddesi Peygamber Aleyhisselam'a iman. İkincisi ayetin ifadesiyle ve azzaruhu, onu destekleyenler. <coughs> Onu destekleyen, yani onu tazim eden, onu yücelten, onun o büyüklüğünün kıymetini bilip ona destek verenler. Bakın, وَقَدْ جَعَلَتِ الْآيَةُ, ayet kerime yapmıştır. Zâlike, bunu Resulullah Aleyhisselam'ın onu Resulullah Aleyhisselam'ı desteklemek, onu tazim etmeyi yapmıştır. Şartan lil felahi, kurtuluşa ermenin bir şartı yapmıştır. Dedi ya, ulaike humul muflihun. Felaha ermenin, kurtuluşa ermenin şartı Resulullah Aleyhisselam'ın tazim etmek, onu desteklemektir.
Ve mikyasen lin necahi ve necah kurtuluşun yine nedir? Ölçüsüdür. Ve ma ekthara ne de çok ve ma ekthara ma yukassirul muslimune fi hâzâ. Müslümanlar bu konuda ne de çok taksirli davranıyor. Ne de çok böyle taksiratları var Müslümanların. Böyle bu konuda ne de çok eksiklikleri var Müslümanların. Bir de ve minhum bu eksikliği olanlardandır. Mütedeyyinun, böyle dine sımsıkı bağlı olanlar da Resulullah Aleyhisselam'ın o tazimi ona vermesi gereken gerekli tazim konusunda böyle taksiratları var. Evet, eksiklikleri var. Ve rubbema ve çoğu zaman igtarra ba'duhum bir kısım Müslümanlar aldanmışlar bi kavlihi şu söz ile, Allah-u Teala şu sözüyle aldanmışlar yani yanlış anladıkları için. Hani ayette diyor ya kul innema de ki innema ene beşerun mislukum, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Bu sözüne aldanmışlar ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sıradan bir insan konumuna düşürüp ona gereği tazimi vermemişlerdir çoğu insanlar. Bir alim buyuruyordu, Molla Cami miydi? Tam hatırlamıyorum kim söylüyordu. Muhammedun <clears throat> evet, Muhammedun beşerun la kel beşeri kel haceri yani kel yakuti beynel haceri. Evet, Muhammedun beşerun la kel beşeri kel yakuti beynel haceri. Yani Muhammed Aleyhisselam diyor ki, diyor Muhammed Aleyhisselam o da bir beşerdir ama yani beşer gibi hani öyle sıradan bir insan değil. Yani mesela yakut çok değerli bir taştır. O da taşlar arasındadır. O da taştır. Ama o taşın değeri bir başkadır yani. İşte yani o yakut da taştır diye onun değerini düşürmek insana yakışmaz yani. Elbette ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o da bir beşerdir. Ama değer açısından o yani normal bir insan değerinde değildir. Ona gerekli değer verilmesi gerekiyor. O yüzden inneme ene beşerun mislukum ayetine bakıp da onu sıradan bir beşer olarak algılamak bu yanlıştır. Ve huve cehlun, bu cahilliktir. Vadihun, bu açık bir cahilliktir. Bi maksudi hâzihil cümleti. Bu cümlenin maksadının açıkça bir cahilliktir bu, bilgisizliktir. Bir de zaten vaktita'un ve kesmektir, koparmaktır. Leha, bu cümleyi koparmak, an bakiyetiha, geri kalanından koparmaktır. Ve devamlı bir oku. Devamlı da yuha ileyye diyor.
Yani bana vahiy olunuyor diyor. Bak o da bir beşer ama fark nedir? Ona vahiy olunuyor. İşte bak o yüzden ona gerekli değerin verilmesi gerekiyor. Evet. Yani böyle sadece sıradan bir beşer olarak bakmak bu ihmalun. Dedik hem cehlun bir de ve ihmalun. Bu atfı cehlun üzerine. İhmal etmektir. Lil ameli bi mucebiha. Yani o gereğiyle amel etmekle bi mucebiha bi mucebil cümleti. O cümlenin gereğiyle amel etmeyi ihmal etmek demektir. Onun gereği yani yuha ile devamında geliyor ve bu da burada anlaşılıyor ki Resulullah Aleyhisselam <clears throat> kendisine Allah tarafından vahiy gönderilen bir beşer, o beşerdir. Ona göre onun ona gereken tazimin verilmesi gerekiyor. Evet. Ve tazimun nebi sallallahu aleyhi ve sellem yekunu fil kalbi ve fil lisani ve fil ameli. Buraya kadar olsun.